Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cilt hastalıkları konulu bir video hazırladım. Sivilce ve akneler, egzama, uçuk, evde doğal yöntem ile hazırlanan merhem ile nasıl tedavi edilir hep birlikte görelim. İhtiyacımız olan malzemeler oldukça kolay. Yine benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesi defne yaprağı, zeytinyağı, pırasa ve elma sirkesi. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına geçiyorum. Oldukça etkili, inanın bana hiçbir yan etkisi de olmayan bir merhem hazırlayacağız hep birlikte. Şimdi ilk malzememiz olan defne yaprağını hassas terazide tartıyorum. Bizim sadece 20 grama ihtiyacımız var. Bu da yaklaşık böyle 25-30 tane falan oluyor hassas terazisi olmayan arkadaşlarım için, onu da belirtmek istiyorum. Sonrasında defne yaprağımızı baharat öğütücüde küçültüyorum. Benim kedim de yine tarif başında, onu göndermenin tek yolu ise bu mikser sesi. Gördüğünüz gibi nasıl kaçtı hemen. Defne yapraklarımın tümünü baharat öğütücüde öğüttüm. Toz haline getirdim. Şimdi onu cam bir kavanozun içerisine alıyorum. Kullanacağınız zeytinyağının soğuk sıkım olmasına dikkat ederseniz tarifimiz çok daha etkili olacaktır. Ben soğuk sıkım zeytinyağı kullandım. Yaklaşık 150 gram kadar yeterli olacaktır. Şimdi ise bir tencerenin içerisine su koyuyorum. Üzerine ise kavanozumu yerleştiriyorum. Kapağını tam kapatmanıza gerek yok ama tabii devrilmemesine de dikkat edin. Benmari usulü suyu kaynatırken defne ve zeytinyağı birbiriyle iyicene özleşecek. 30 dakika boyunca kaynatmanız yeterli olacak. Biz bu arada 400 gram pırasa tartalım ve hazırlamaya başlayalım. Ben 400 gram pırasayı küçültüyorum. Gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla dilimliyorum. Sonrasında ise bir mikser kullanacağım. Mikser ile tamamen öğüteceğim. Bu nedenle önceden küçülttüm. Bu arada biraz da size pırasanın cilde faydalarından bahsetmek istiyorum aslında. Pırasa cilt üzerindeki etkisi sayesinde akne ve sivilce problemlerini azaltır. Pırasa suyu ile temizlenen cilt daha sağlıklı hale gelir. Pırasa içinde bulunan A, K ve E vitaminleri ile diğer mineral ve bileşenlerin yardımı ile cilt korunur ve sağlığına kavuşur. Görmüş olduğunuz gibi pırasalar mikserde bir güzel doğrandı ve kullanıma hazır hale geldi. Şimdi onu bir kasenin içerisine alıyorum.
Biraz da defne yaprağının faydalarından bahsedeyim size. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarım bilirler. Bolca bahsediyorum ama bu videomda da bahsetmeden geçemeyeceğim. Defne yaprağı siyah nokta, sivilce ve geçmesi zor olan akneleri azaltır. Egzama, uçukları tedavi eder ve oluşumunu tamamen durdurur. Bu sorunlardan kurtulan cilt zaten sağlıklı bir hale gelir. Gençleşir, daha parlak görünür ve pürüzsüz görünümüne kavuşur. Ocakta kaynayan su içinde olan karışımımızı hazırladığımız pırasanın içerisine döküyorum şimdi. Gördüğünüz gibi ikisini genişçe bir kasenin içinde birleştirdim. İyicene karıştıracağım ve özleşmesi için yaklaşık 2 saat kadar dinlendireceğim. Gördüğünüz gibi tarifin yapımı da uygulaması da o kadar kolay ki hiçbir yan etkisi yok. Deneyin, inanın hiçbir kaybınız olmayacak ve bana teşekkür edeceksiniz. Ben bir kabın içerisine bez serdim. Böyle bir tülbent varsa onu da kullanabilirsiniz. İçerisine karışımı dökeceğim ve bez yardımı ile yağı süzeceğim. Sonrasındaki o kalan posasını atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi o işte cildimize iyi gelecek olan yağımız işte hazırlaması bu kadar kolay ve oldukça bol miktarda elde ettik. Böyle biraz uygulama şeklinden de bahsetmek istiyorum size. Her gece yatmadan önce problemli olan bölgeye sürebilirsiniz. Yağlı bir yapıda olduğu için etrafı bulaşmaması adına önce steril bir bez koyun. Sonra da streç filmle sarabilirsiniz etrafını. İlk kullanımdan itibaren inanın farkı hissedeceksiniz. İyileşene kadar da devam edin. Şimdi ben çıkardığım yağı bir kavanozun içerisine aldım. Onun üzerine de 2 yemek kaşığı elma sirkesi ilave ettim ve tekrar iyicene karıştırıyorum. Tüm malzemeler birbiriyle yine iyicene birleşsin diye. Bu kavanozun raf ömrü yaklaşık 1 yıldır ve buzdolabında 1 yıl saklayabilirsiniz. Temiz cilde uygularsanız daha etkili olacaktır. Hepinize şimdiden şifa olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.